Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Özberk çiftinden özel videolarla, özel paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikiliden muhteşem görüntüler, yeni klipler, yeni kareler gelmeye devam ediyor. Şu sıralar Özge Yağız'ın yeni bir proje üzerinde çalışıp çalışmaması belli değil. Ancak en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşan Özberk çiftinin yeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım Özge Yağız, Gökberk Demirci çiftinin en güzel videolarını beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.